Evet arkadaşlar, hepiniz Neler Oluyor Acaba kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Taşacak Bu Deniz'in konusunu ve nerede çekildiği hakkında ufak dipnotlar vereceğim. Hazırsanız videoya geçelim. Dizi doğal güzelliklerin ön planda olduğu Karadeniz bölgesinde çekilmektedir. Karadeniz bölgesinin de Trabzon ilinde yer almaktadır. Trabzon ilinin Of ilçesinde Arsin, Araklı, Sürmene gibi birçok ilçelerinde dizi çekilmeye devam ediyor. Dizinde dağlık alanlar, yaylalıklar, dereler gibi doğal yerler ön planda olacak şekilde dizi buralarda çekiliyor. Dizimizin konusu da Karadeniz insanlarının hırçınlığı ön planda tutularak bu hırçınlığı da iki aile üzerinden anlatılmaya çalışılıyor. Ve bu iki hırçın aile de Furtunalılar, Koçariler. Bu iki aile birbirine düşman iki aile. Bunun yanı sırasında Yunanistan'dan gelen Eleni adlı kız Karadeniz'de yaşayan anne ve babasını bulmaya adamış bir kız. Ve bu olaylar çerçevesinde Eleni karakteri ailesine kavuşacak mı? Furtunalar ve Koçariler arasındaki bu düşmanlık bitecek mi? Eğer bu düşmanlık bitmeyecekse bu savaşın galibi hangi aile olacak? Sizce bu savaşın galibi Furtunalar mı olacak, Koçariler mi olacak ya da iki aile arasında barış mı olacak? Yorumlara bekliyorum sizi. Dilim döndükçe nacizane dizinin nerede çekildiğini, konusunu dilim döndüğünce sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.